Hallediyorum burayı! Yet yadi bil, Yet! Ya. Yak beni al orospu çocuğu! Oldu mu? Oldu, Bıraktım. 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 oldu mu? Nasıl yaktın? Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Olmuştur olmuştur. Oldu mu? <laughs> A, bırak! Oldu mu çocuğu seni? Ya evet, ne oldu? <laughs> Dur sesini çekiyorum. Neydi? F11 miydi? Amına koduğumun. Bir dakika oğlum bitti mi emin misiniz? Ben niye oynuyorum hala? Ben dur bakayım. Aa, bitti. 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 Oros bu çocuğu. Senin de lanını çekin. Sonunda ya. Sesini aldım. Sesini aldım. Tamam, ben... Yan oros bu çocuğu seni. <laughs> Deli ettin lan bize. 3 aydır. Gerçek <laughs> hayalet avcısı oldum. <laughs> Artık bırak.